Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere müthiş bir borcam pastası tarifiyle geldim. 4 su bardağı sütümüzü aldık. Üzerine 3 dolu yemek kaşığı un, 2 dolu yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilya, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ilave ediyorum. Pürüzsüz oluncaya dek çırpıyorum. Homojen bir karışım olduktan sonra pişmesi için ocağa alıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Göz göz olmaya başladıktan sonra 2-3 dakika kadar sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Muhallebimizin artık altını kapatıyorum ve 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. İyice erinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Muhallebinin kıvamı şu anda bu şekilde. Soğuması için bir kenara alıyoruz. Üstünün kabuk tutmaması için de ara ara karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Bir paket çikolata sosunu üzerindeki talimatlara uygun olacak şekilde pişiriyoruz. Çikolata sosumuz da pişti. Bunu da soğuması için bir kenara alıyoruz ve ara ara üstü kabuk tutmasın diye karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Bir paket kedi dili bisküviyi süte batırıp dikdörtgen borcamımıza diziyoruz. Soğuyan kremamızın üzerine bir paket krem şantiyi ekliyorum. İyice çırpıyorum. 2-3 dakika boyunca ne kadar iyi çırparsanız o kadar güzel kıvam alır. Kremamı başka bir kaba aldım. Kıvamı da size göstermek istiyorum. Şu şekilde çok güzel bir krema. Şimdi kremamızı kedi dili bisküvilerin üzerine yayıyoruz. Orantılı bir şekilde dağıtmaya çalışacağız. Soğumuş olan çikolata sosumuzu da pastamızın üzerine döküyoruz. Pastamızı soğuması için buzdolabına kaldırıyoruz. En az 3-4 saat dinlendikten sonra servis yapabiliriz. Bu böyle yedikçe doyamayacağınız o kadar lezzetli bir pasta ki misafirleriniz buna gerçekten bayılacak. Ağızda eriyen yumuşacık pamuk gibi bir pasta ve yapabileceğiniz en kolay pasta. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.